Merhaba arkadaşlarım. Hoş buldunuz. Hoş geldiniz. Ben nasıl da, da deniyorum? Arkadaşlık, dostça, sevincine, kalbimde, sevincime, her de çok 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 seviyoruz. Çünkü hep hep olursanız sevineceğim. Bir ilk ataya oldu. Çünkü o benim arkadaşım diyeceğim. Çünkü bu atayan benim annem var benim. Benimki, benimki saçım uzundu. Ama bak kesildim. Çünkü inan, inan ki geçtim. Aboneye de çoğalsın diye. Ve sonra da asker o. O gitti, hoparlörden çıktı. Benimki askerin için. En, en büyük asker bir, bir asker <laughs> olacak. Sonra e, asker kınası ve asker yemeği olacak. Birazcık dün istiyorum. Dün de olacak. Zaten. <laughs> Çok komik. Ve benim hep hep anneyim. Benim, benim için, benim için ev istiyor. Evden yine ev istiyorum. Güzelce araba olsun. Güzel araba olsun.
Evet anne.
De telefon olsun istiyorum. De parayından çok zaten. De havuzlu ev istiyorum. De benim arkadaşım da havuzlu ev istiyor.
Haydi.
Çünkü biz hep bunu yaparsak, benim ki yüz bir abonem var, on iki, yüz iki, yüz üç, yüz üç, yüz dört, yüz beşten oluyorum ve iki meyanı istiyorum.
De milyon olsanız hep hep çekeceğim. Hep hep. Hep aynı güne çekeceğim. Tabii ki bir, bir, birinci bölüm, ikinci bölüm, üç bölüm, dört bölüm. Benimki otuz bölüm olacak. De istemeyin. Lütfen. Lütfen. Abone olun. Abone olun.